Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda üç dört beş yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. A N aritmetik bir dizi olmak üzere bize iki tane denklem verilmiş. Buna göre dizinin dördüncü terimi kaçtır diye soruyor. Söyleyin bakalım, aritmetik dizinin en genel açılımı neydi? Dizinin birinci terimi artı n eksi bir çarpı ortak fark idi. Şimdi bundan sonra ne yapacağım? Bak, birinci denklemde düzenlenmesi gereken ifadeler var. Bunları ilk önce bir düzenleyelim. Şurada ikiyi bir sağ tarafı gönderirsem, yani çarpım şeklinde atarsam ne gelmiş olacak? iki tane A beş eksi iki A üç gelmiş olacak. Bak, burada bir A üç var. Burada bir A üç var. O yüzden bu A üçü sol tarafa atalım. Şu A beşi de bir sağ tarafa atalım. Atarsak eksi iki A üçü sol tarafa attım. Ne yaptı? iki tane A üç yaptı. E bir A üç de buradan üç tane A üç gelmiş oldu. Yandan bir A dört geldi. A beşi de sağ tarafa atarsak bir tane A beş gelmiş oldu. Ne yaptı? iki A beşten bir A beş çıktı. bir A beş kaldı. E ne yapacağım ben bunları? Bunlar dizinin terimleri. En genel terimi açılması gerekiyor. O zaman teker teker n yerine üç, dört ve beş yazalım. Ne yapıyorum? İlk önce n yerine bir üç yazdım. Yazarsam A bir artı üç eksi birden iki D gelmiş oldu. N yerine dört yazdım. A bir artı dört eksi birden üç D gelmiş oldu. N yerine beş yazdım. A bir artı beş eksi birden dört D gelmiş oldu. Eğer ki üçü içeri dağıtırsak üç tane A bir artı altı D artı A bir artı üç D geldi. Eşitliğin sağ tarafı da A bir artı dört D gelmiş oldu. Bak, bir kere bu A birler birbirini götürdü. altı D üç D daha dokuz D yaptı. Sağ tarafı gönderirsem üç tane A bir kime eşit geldi? dört D'den dokuz D çıktı. Eksi beş D kalmış oldu. E, eşitliğin iki tarafında bilinmeyen varsa ne yapacaktık? Karşılık değer verecektin. O zaman ben burada A bire eksi beş K versem otomatikman D değeri kaç K gelmesi lazım? üç K gelmesi gerekiyor. Tamam, A bir ve D'yi aynı bilinmeyene bağlı bulduk mu? Bulduk. E bir de şurada A ikiyi en genel terimi açsak. En gördüğüm her yere iki yazıyorum. A iki eşittir A bir artı iki eksi birden bir D geldi mi? Ve sen bunun on dört olduğunu biliyorsun. Şimdi anladın mı niye bunları açtığımı? Bak, sen bunları açtığın takdirde A biri ve D'yi aynı bilinmeyene bağlı buldun. E ben bunları yerine yazarsam karşımda bir bilinmeyeni bir denklem ortaya çıkacak. O yüzden ben bunları burada açtım. Haberin ola. Yerine yazarsam dikkatli ol, A bir değeri eksi beş K geldi. D, D değeri de üç K gelmiş oldu. üç K'dan beş K çıktı. Eksi iki K on dört ise K değeri de eksi yedi gelmiş oldu. K eksi yedi ise hem A bir hem de D ortaya çıktı. Bu durumda A bir değeri eksi beş çarpı eksi yediden otuz beş geldi. D değeri kaç gelmiş oldu? üç çarpı eksi yediden eksi yirmi bir gelmiş oldu.
Peki benden ne istiyor? Dizinin dördüncü terimi. O zaman ben burada en gördüğüm her yere dört yazarsam A dört eşittir A bir artı dört eksi birden üç D gelmiş oldu. A biri bulduk. otuz beş geldi. D'yi bulduk. Eksi yirmi bir geldi. Eksi yirmi biri bir de ben burada üçe çarparsam ne gelmiş olacak? Eksi altmış üç gelmiş olacak. Eksi altmış üç ile de otuz beşi toplarsam sorunun doğru cevabı eksi yirmi sekiz yani Edirne çıkmış olacak. Tamam mı? İkinci soru. Sabit olmayan bir geometrik dizi için. Dur. Bak, dizilerin en başından beri her geometrik dizi sorusunda benim sana söylediğim bir şey var. Ne o? Karşına bir geometrik dizi geliyorsa en genel terimi aç. Eğer ki özel bir durum yoksa en genel terimi açarsan o soru mutlaka çıkacaktır. Şimdi geometrik dizinin en genel teriminin açılımı neydi? A bir çarpı R üzeri n eksi bir. R neydi burada? Ortak fark A bir birinci terim. O zaman teker teker buradaki her şeyi gidelim. Şu ifadeyi bir açalım. Açıyorum. N gördüğüm yere dört yazdım. Yazarsam ne geldi? A bir çarpı R üzeri üç geldi. N yerine dört yazdık. Eksi A bir zaten sağdan geldi. Bölü N yerine üç yaz. A bir çarpı R kare geldi. Eksi N yerine iki yaz. A bir çarpı R gelmiş oldu. Bak dikkatli ol. Pay kısmında A birler ortak. Hemen gidiyorum ben bunu A bir parantezine aldım. A birleri atarsam soldan R küp geldi. Sağdan eksi bir geldi. Aşağısını da A bir çarpı R ortak parantezine alırsak hem A birleri attım hem de R'leri attım. Soldan kim kaldı? R kaldı. Sağdan kim geldi? Eksi bir geldi. E bu durumda bak dikkatli ol. A birler zaten birbirini götürdü. Yukarıda iki küp farkının geldiğini görebiliyor musun? Neydi A küp eksi B küp açılımı? Birinci açılım. A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kareydi. E ne yapacağım o zaman ben burada? A yerine R yazacağım. B yerine bir yazacağım. Yazıyorum. Yazarsak da R eksi bir çarpı R kare artı bir çarpı R'den R geldi. Sağ taraftan da bir gelmiş oldu. Bölü R çarpı R eksi bir paydadan geldi. Ve eşitliğin diğer tarafında sen eksi bir olduğunu biliyorsun. E bu durumda ne yaptı? R eksi birler birbirini götürdü. Geriye R kare artı R artı bir bölü R değeri kime eşit geldi? Eksi bire. Paydasında gizli bir var. İçler dışlar yap. Dolayısıyla R kare artı R artı bir eşittir eksi R geldi. Bunu da sol tarafa atarsak R kare artı iki R artı bir kime eşit gelmiş oldu? Sıfıra. Peki bu ifade kimin açılımı? Bu tam kare bir açılım değil mi? Bak aslında bu ifade R artı birin parantez karesinin açılımı. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi.
E demek ki bu ifadenin sıfır eşit olması için kimin karesi sıfır eşit? sıfırın. Dolayısıyla tabanın sıfır olması lazım. Yani r artı bir sıfır eşitse r de buradan eksi bir gelmiş oldu. R'yi bulduk mu? Bulduk. Artık sırtımız yere gelmez. Şimdi benden ne isteniyor? Şuradaki oranlar. E, oranları da bir açalım. N gördüğüm yere dört yazdım. Kim geldi burası? Dikkat et. A bir çarpı R küp geldi. Payda da zaten A bir var. Artı N gördüğüm yere üç yazdım. A bir çarpı R üzeri üç eksi birden iki geldi. Bölü N yerine iki yaz. A bir çarpı R üzeri bir gelmiş oldu. E bundan sonra A birler gitti. Yine A birler gitti. R karenin karesiyle R birbirini götürdü. Soldan R küp geldi. Sağdan da R gelmiş oldu. Sen R'nin kaç olduğunu biliyorsun. Eksi bir. Soldan eksi birin kübü eksi bir. Sağdan da eksi bir geldi. X'ini toplarsak da sorunun doğru cevabı eksi iki yani Bursa gelmiş oldu. Evet, geliyorum üçüncü soruya. Aşağıda her biri üzerinde İngilizce kelimelerin Türkçe karşılıkları yazan ve birden başlayarak sayma sayıları ile numaralandırılmış kartlardan oluşan kelime kartlarındaki iki kart bize gösterilmiştir. Birinci karttan son karta kadar her bir kartın üzerinde yazan İngilizce kelimelerin sayısı bir aritmetik dizinin terimlerini oluşturduğuna göre dikkatli ol. Şuradaki kelimelerin sayısı sana neyi veriyor? Aritmetik dizi oluşturuyor, haberin olsun. Buna göre kelime kartlarındaki ilk on beş kartta toplam kaç tane İngilizce kelime vardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar karşımızda aritmetik bir dizi varsa diyelim ki bu dizi A N dizisi olsun. E şimdi karşımızda eğer ki beşinci kart varsa ben buradan ne anlıyorum? İşte bu beşinci kart dizinin beşinci terimi. Peki sorun şu, bu beşinci terim kime eşit? beşinci karttaki toplam İngilizce kelime sayısı kaçsa ona eşit. E kaç tane var? on altı tane var. Demek ki bu ifade on altıya eşit. Aynı mantıkta dokuzuncu kartta kime eşit olmak zorunda? A dokuza. Peki A dokuzda bu durumda kime eşit gelecek? Toplamda yirmi sekiz tane İngilizce kelime olduğu için yirmi sekize eşit gelmiş olacak. Bir şey söyleyeyim mi? Soru bitti. Bundan sonra dikkatli ol. Yürüyebileceğin iki yol var. Şimdi nasıl yürüyebileceğin iki yol var? İstersen gidersin bu ikisini paşa paşa dizinin en genel terimini açarsın, yürürsün. İstersen şu mantığı kullanırsın. Unutma, aritmetik dizide ardışık iki terim arasındaki fark kaçtı? Ardışık iki terim arasındaki fark ortak farktı. Yani ben buradan şunu anlıyorum. Eğer ki sen aritmetik dizide Terim sayısını bir arttırırsan bu sana neyi verecek? Ortak fark verecek. Bak şimdi bunu aklı tut. Buradan buraya toplam kaç terim fark var şu anda? dokuzuncu terimden beşinci terime dört terim fark var. Peki dört terimde bizim dizimiz toplam kaç artmış? on iki artmış. E dört terimde on iki artıyorsa o zaman bir terimdeki artış miktarının üç olması gerekmiyor mu? Niye? dörde böldüm, dörde böldüm. Hocam sen nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun? Size ta dizilerin en başında dedim ki her aritmetik dizi aslında bir doğrusal fonksiyon. Yani eğimi aynı olan fonksiyon. Dolayısıyla ben eğim aynı olduğu için böyle bir şeyi çok rahat kurarım, haberiniz olsun. E bir terimdeki artış miktarı da kime eşitti? Ortak farka. Demek ki bu dizinin D'si üç gelmiş oldu mu? Ve sen aritmetik dizinin en genel teriminin dizinin birinci terimi artı n eksi bir çarpı ortak fark olduğunu biliyor musun? Biliyorsun. O zaman D yerine ben burada üç yazdım. Şimdi sen A beşin on altı olduğunu biliyorsun ya. Bir de n yerine bir beş yaz. Oradan da bir A biri bulalım. N yerine beş yazarsam A bir artı beş eksi birden dört çarpı üç on iki geldi. Eşittir on altıdan dolayı A birde kaç gelmiş oldu? dört gelmiş oldu. Peki benden ne istiyordu? on beş kartta toplam kaç tane İngilizce kelime vardır diye soruyor. Yani aslında benden ilk on beş terimin toplamını S on beşi istiyor. Peki neydi S'nin açılımı? Hatırlayın aritmetik dizide. N bölü iki iki A bir artı n eksi bir çarpı ortak farktı. Sen A biri buldun, D'yi buldun, N'in de artık on beş olduğunu biliyorsun. E yerine yaz. Öyleyse on beş bölü iki çarpı iki tane A bir. A bir kim gelmişti? dört gelmişti. Artı N yerine on beş yazdım. on beş eksi birden dolayı on dört geldi. Ortak farktan üç çıkmış oldu. E düzenli içerisine. İçerisini düzenlersem burası sekiz geldi. Yan taraf kaç gelmiş oldu? kırk iki geldi. kırk iki sekiz daha elli yaptı. Son olarak on beş bölü iki çarpı elliden dolayı iki ile elli sadeleşti. yirmi beş geldi. X'ini çarparsam da sorunun doğru cevabı üç yüz yetmiş beş ile Edirne gelmiş olur. Dördüncü soru. Bir geometrik dizinin ortak çarpanı R iken ilk n teriminin toplamı, yani kim vermiş bana kısaca? S'ni vermiş. Neymiş? bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R çarpı A bir. Umay çektiği bir videoyu YouTube kanalına yüklediğinde bu videonun her gün izlenme sayısı geometrik bir dizinin terimleri şeklindedir. Bak bir kere ben buradan şunu anlıyorum. O zaman bu dizinin terimleri artan bir dizinin terimleri olmak zorunda. Niye? Çünkü her gün izlenme ne olacak? Artacak. Bu da cepte.
Videonun yüklendiği beşinci gün. Ne demek beşinci gün? Dizinin beşinci terim demek. Yani sen şu anda A beşin ne olduğunu biliyorsun? dört üzeri yedi olduğunu biliyorsun. Aynı zamanda yedinci gün ise on altı üzeri dörtmüş. Ne demek yedinci gün? A yedi demek. A yedi de kime eşitmiş? on altı üzeri dörde eşitmiş. Buna göre bu video ilk yirmi günde toplam kaç kez izlenmiştir? Yani adam ne yapmış? En görülen yere yirmi yazmış. E ben de yazıyorum. Öyleyse S yirmi eşittir bir eksi R üzeri yirmi bölü bir eksi R geldi. Çarpı A bir de sağdan gelmiş oldu. Peki ne yapacağım bundan sonra? Bu ifadeleri dizinin en genel terimine açacağım. Unutma, karşında bir geometrik dizi sorusu varsa soruların çok büyük çoğunluğu dizinin genel terimini açarak bitirilir. Bak şimdi. Geometrik dizinin en genel terimi neydi? A bir çarpı ortak çarpan üzeri n eksi bir'di. Hemen n gördüğün her yeri yedi yaz. Yazarsam A yedi eşittir A bir çarpı R üzeri altı geldi. Ve ben bunun on altı üzeri dört olduğunu biliyorum. N yerine beş yaz. Yazarsam A beş eşittir A bir çarpı R üzeri dört geldi. Ve ben bu, bu ifadenin dört üzeri yediye eşit olduğunu biliyorum. E ben bu terimleri o zaman taraf tarafa oranlarsam A birler ne yaptı? Birbirini götürdü. Soldan bir kere R kare geldi. Sen sağ tarafta on altı ifadesini hani dördün karesinin dördüncü kuvveti şeklinde yazabilirsin ya. Üstünü üstünü çarpsam kaç gelecek buradan? dört üzeri sekiz bölü dört üzeri yedi gelmeyecek mi? E, x'ini oranlarsam kaç gelmiş oldu? dört gelmiş oldu. Peki kimin karesi dört? ikinin veya eksi ikinin. Ama burada r eksi iki olamaz. Çünkü r eksi iki olsa o zaman dizinin terimleri azalması lazım. Az önce söyledim. Dizinin terimleri burada ne yapması lazım? Mutlaka artışa geçmiş olması lazım. O yüzden r buradan artı iki gelmiş oldu. E, R'yi bulduysak bir de sen buradan A biri bulamaz mısın? Çok rahat bulursun. Bak sen sonuçta A yedinin A bir çarpı R üzeri altıya eşit olduğunu biliyorsun. Aynı zamanda bu ifade kime eşitti? on altı üzeri dörde, ki ben bunu ikinin kuvveti şeklinde yazarsam ikinin dördüncü kuvvetinin dördüncü kuvvetinden iki üzeri on altıya eşit olduğunu biliyorsun. E ben burada iki tarafı da iki üzeri altıya bölersem öyleyse A bir de kime eşit olacak? iki üzeri on altı bölü iki üzeri altıdan iki üzeri ona eşit gelmiş oldu. E A biri buldum, R'yi buldum. O zaman her terimi alıyorsun. Yukarıda S yirmide yerine koyuyorsun. Koyarsak bir eksi R'miz kim? Dikkatli ol, iki. iki üzeri yirmi geldi. Bölü bir eksi iki paydadan geldi. Çarpı A bir. A bir de kime eşit? iki üzeri ona eşit.
Bak payda kısmına eksi bir geldi ya. Sen bu eksiyi alsan paya atsan. Bu durumda pay kısmı iki üzeri yirmi eksi bir çarpı iki üzeri on gelmiş olmayacak mı? E bir de iki üzeri onu da içeri dağıt. Tabanlar aynı, üstleri topla. iki üzeri otuz eksi iki üzeri on gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı Bursa çıkmış oldu. Beşinci soru. Aşağıda İzmir iline ait dört günlük hava sıcaklığı ve nem oranı tahminlerini içeren tablo verilmiştir. Tabloda verilen A B C D sayıları pozitif reel sayılar olmak üzere sıcaklık değerleri bir aritmetik dizinin, nem oranları ise bir geometrik dizinin ardışık dört terimi olduğuna göre, yani şuradaki terimler aritmetik dizinin terimleri, aşağıdakiler de geometrik dizinin. Buna göre A B C D toplamı kaçtır diye soruyor. Ve sen bunların ne olduğunu biliyorsun. Dikkatli ol. Bunlar ardışık terimler. Yani ben buna gitsem dizinin birinci terimi desem. Burası aritmetik dizinin ikinci terimi olmak zorunda. Burası üçüncü terim olmak zorunda. Ve son olarak burası da dördüncü terimi olmak zorunda. Tabii ne yaptım burada? Aritmetik diziyi A N olarak ilan etmiş oldum. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Siz zaten şunu biliyorsunuz. A dördü dizinin en genel terimini açarsak. Yani sen A N'in hani A bir artı n eksi bir çarpı ortak fark olduğunu biliyorsun ya. E ben burada n gördüğüm her yere dört yazsam kim gelmiş olacak? A bir artı dört eksi birden üç D gelmiş olacak. Peki A dört kime eşitti? yirmi sekize eşitti. E bu yirmi sekize eşitken sen zaten A birin eksi iki olduğunu bilmiyor musun? O zaman bu eksi ikiyi al karşı tarafı gönder. üç D'miz bu durumda otuz geldiyse D'miz de kaç gelmiş oldu? on gelmiş oldu. Ortak fark on geldi mi? Soru bitti o zaman. Niye bitti? Çünkü hatırla, ortak fark demek ne demekti? Ardışık iki terim arasındaki fark. Yani ben burada A birden A ikiye geçerken ne yapmak zorundayım? Ortak farkı eklemek zorundayım. E öyleyse eksi ikiye on eklersem kaç gelecek burası? sekiz gelecek. Eğer ki sekize de on eklersem kaç gelmiş olacak? B'miz on sekiz çıkmış olacak. Tamam, biz A'yı sekiz bulduk. B'yi de kaç bulduk? on sekiz bulmuş olduk. E şimdi A sekiz ise o zaman şuradaki nem miktarı sekiz geldi. Buradaki nem miktarı da on sekiz gelmiş oldu. Ve sen aşağıdaki terimlerin kim olduğunu biliyorsun. Geometrik dizinin terimleri bunlar. Geometrik dizide hatırla, ardışık iki terim arasındaki oran sana her zaman kimi verecekti? Ortak çarpanı. Bak, burası dizinin birinci terimi, burası ikinci terimi, üçüncü terimi, dördüncü terimi. O zaman ben buradan ne anlıyorum? Ardışık iki terim arasındaki oran geometrik dizide her zaman eşit olmak zorunda. Yani kısaca C'nin sekiz oranı, dizinin ikinci teriminin birinci teriminin oranı, Üçüncü teriminin ikinci terimine oranına eşit olması gerekiyor. Yani on sekizin C'ye oranı eşit olması gerekiyor. Aynı zamanda dikkatli ol. Dizinin dördüncü teriminin de yani D'nin de üçüncü terimine oranına eşit olması gerekiyor. Tekrar ediyorum. Ardışık iki terimin oranları geometrik dizide her zaman birbirine eşittir. Peki bu nereden gelir? Hatırlayın, ardışık iki terimin oranı her zaman sana kimi verir? Ortak çarpanı. E demek ki buradaki terimlerin hepsi ortak çarpan. İkinci terimin birinci terimi oranı, üçüncü terimin ikinci terimin oranı, dördüncü terimin üçüncü terimin oranı. Ve ben buradan kimi arıyorum, dikkatli ol. Ben buradan C ile D'yi arıyor muyum? Arıyorum. E rahat buluruz. Bak şuradaki ifadede bir içler dışlar yapar mısın? Bu durumda C kare eşittir sekiz çarpı on sekizden kim gelecek? yüz kırk dört gelecek. E kimin karesi yüz kırk dört olmak zorunda? Pozitif reel sayılar diyor bana. Mutlaka ama mutlaka on ikinin. E dolayısıyla C on iki ise alıyorum ben onu şurada yerine yazıyorum. En son on sekizin on iki oranı D'nin de on sekize oranına eşit gelmedi mi? Geldi. Bundan sonra biz sadeleştirelim. altıya böldüm iki kere var. altıya böldüm üç kere var. ikiye böldüm bir kere var. ikiye böldüm dokuz kere var. İçler dışlardan da D'miz kaç gelmiş oldu? yirmi yedi gelmiş oldu. Benden ne istiyor? Bu dört terimin toplamını istiyor. sekiz on sekiz daha kaç geldi? Dikkatli ol. yirmi altı geldi. C ile D'nin toplamı kaç geldi? otuz dokuz geldi mi? Geldi. E, otuz dokuzla da eğer ki yirmi altı toplarsam sorunun doğru cevabı altmış beş ile Denizli çıkmış olacak. Tamam mı? Evet, geliyorum bu testin son sorusuna. A N tüm terimleri pozitif olan bir reel sayılar dizisi ve B N bir aritmetik dizi olmak üzere A N ve B N dizilerinin genel terimleri arasında şöyle bir bağlantı varmış. Sana diyor ki B N'in ilk on teriminin toplamı altmış beş. Dur. Şimdi B N dizisi kimdi? Aritmetik dizi. Peki aritmetik dizinin ilk n terimin toplamı bir açılımı var mıydı? Evet vardı. Kimdi o, hatırla? O S N olarak geçerdi ve n bölü iki çarpı iki A bir artı n eksi bir çarpı ortak farka eşitti. Yani niye A bir'di o? Dizinin birinci terimiydi. Buradaki dizimiz kim? B N. O zaman burası ne olmak zorunda? B dizisinin birinci terimi olması gerekiyor. Yani B bir gelmesi lazım. Kısaca burası unutma, dizinin birinci terimi. Şimdi bunları bir kere yazdık. Ben bunu kaç olduğunu biliyormuşum? İlk on terimin toplamının altmış beş olduğunu biliyormuşum. E, dolayısıyla n gördüğün her yere on yazar mısın? Yazarsam on bölü ikiden beş çarpı iki tane dizinin birinci terimi artı, dikkat et, on eksi birden dolayı dokuz çarpı ortak fark geldi. Bu da kime eşitmiş? altmış beşe.
E sen beş ile kimin çarpımından altmış beş olduğunu biliyorsun? on üçün. Dolayısıyla ben ne bulmuş oldum? iki B bir artı dizinin ortak farkının on üç olduğunu bulmuş oldum. Tamam, bu cepte kalsın. Dikkatli ol. Sen A birin kaç olduğunu biliyorsun? dört. O zaman ben bu bilgiden dolayı B bir bulamaz mıyım? Çok rahat bulurum. Bak şu dizide n gördüğün her yeri bir yazar mısın? E öyleyse B bir eşittir. Logaritma iki tabanında kim gelecek? A bir gelecek. Keza ben bunun dört olduğunu biliyorum. Peki dört neydi? Hatırla, ikinin karesiydi. Üstü de başa atarsak iki çarpı logaritma iki tabanında iki geldi. E burasının zaten bir olduğunu biliyorum. Öyleyse B birde kaç gelmiş oldu? iki gelmiş oldu. E ben yukarıdaki denklemde B bir gördüğüm yere iki yazsam bu dizinin ortak farkı ortaya çıkmış olmuyor mu? Çıkıyor. Yazarsak yerine soldan bir dört geldi. Sağdan da dokuz D eşittir on üç gelmiş oldu. Dolayısıyla dokuz D'miz eğer ki dokuz ise D'miz de kaç gelmiş oldu? bir gelmiş oldu. Şimdi ben B n'in neyini buldum? Hem ilk terimini hem de ortak farkını buldum mu? Benden ne istiyor? beşinci terimi. Bak A N dizisinde beşinci terimi bulmak için senin burada B N'de n gördüğün yeri beş yazman lazım. E bir yazarsak B beş eşittir logaritma iki tabanında A beş gelmiş oldu. Peki B N kimdi? Aritmetik dizi. E neydi onun açılımı? Hatırla. Aritmetik dizinin en genel terimi. Dizinin birinci terimi artı n eksi bir çarpı ortak fark. E sen şu anda B birin kim olduğunu biliyorsun. B birin sen şu anda iki olduğunu biliyorsun. Artı n gördüğüm yere burada beş yazdım. beş eksi birden dört geldi. Çarpı ortak farkında bir olduğunu biliyoruz. İşte bu ifade kime eşit geldi? Logaritma iki tabanında A beşe. E sol taraf altı gelmedi mi? Öyleyse bu ifade altıya eşitse logaritma gördüğün her yerde yapman gereken bir şey vardı. Ne zaman? Eşitlik varsa. Taban gidecekti. Eşitliğin diğer tarafının üzerine alacaktı. Bulduğun sayı kime eşit gelecekti? Buradaki fonksiyona. Yani A beş dediğim ifade iki üzeri altı geldi. Buradan da sorunun doğru cevabı altmış dört yani Denizli gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.